Herkese merhaba. Bugün aslında erken seçimin bir tür startı verilmiş gibi oldu. Onu da Erdoğan Bayraktar vermiş oldu. AK Parti'nin sürekli her kritik aşamada zamanlama manidar dediği bir zamandan sonra zamanlamanın manidar olduğunu bu sefer belki bize değil ama içlerine, kendi karınlarına söyledikleri bir dönemi yaşıyor olabiliriz. Erdoğan Bayraktar Altan Sancar'a yaptığı açıklamada hem 17-25 tepelerinin kayıtlarının A'dan Z'ye doğru olduğunu söylediği gibi, ki bu çarpıcı bir ifade çünkü tek bir bütün harfleri sayıyor. Belki dahası vardır ama eksiği yok, onu söylüyor. Eksik değil. Hani bu açıdan ilginç. Kendisi kendi kayıtlarının doğru olduğunu söylemiş olduğunda aslında diğer kayıtlarını da söylemiş olduğunu da doğru olduğunu söylemiş olduğunu anlıyoruz. Bunun zaten bizim açımızdan hep bu dönem hem Sedat Peker'in açıklamalarında da çok söyledi ya, kimi gazeteci arkadaşlar da söyledi, zaten bunları biz biliyorduk diye. Fakat bunları bizim bilmemizin bir anlamı yok. Bunları yorumlamamızın bu açıdan elbette yorumlamak önemli ama delil olmadığı, bizzat öznesi evet böyle demediği sürece bu sadece bir yorum olarak kayda geçiyor ve bu bir delil niteliği taşımıyor. Ama öznesi burada itiraf ettiğinde, evet öyle dediğinde iş başka bir hale geliyor. Bu sadece Erdoğan Bayraktar'ın kendisinin değil, dolayısıyla da bir bakan olduğu için o dönem hem hükümeti hem diğer bakanları da bağlayan bir sürece dönüşüyor. Burada kendisi de zaten bir süre sonra fazla da gücüm yok, beni öldürürler, döverler diyor. Bunu söyleyen herhangi bir AKP'li üye değil, yani sözünü ciddiye almayacağımız birisi değil, bir bakandan bahsediyoruz. Ve üstelik AKP'de bakan olanların, belli rollerde olanların nerelerden süzülerek nasıl oralara geldiğinde az buçuk tahmin edebiliyorsak, herhangi birisi olmadığına göre de sözlerine de herhangi bir söz muamelesi yapamayız. Bu nadiren aslında bazen itiraflar, mesela Sabri Yirmibeşoğlu'nun itirafını hatırlıyorum. Daha doğrusu ağzından kaçan ifadeyi hatırlıyorum. Kıbrıs'ta biz cami yaktık yahu demişti ama bunun üzerinden yani insanları galeyana getirmek için oradaki Kıbrıs'taki İnsanları ayağa kaldırmak için bunu yaptıklarını söylüyordu ama bu 25-30 sene sonrasında gelen itiraf hiç de o kadar infial ya da etki yaratmamıştı. Bazı şeyler gerçekten böyle ve siyasi olarak da hep bu bir şekilde yapılır. Yani onun zaman aşımına uğradıktan sonra, üzerinden çok ciddi zaman geçtikten sonra söylenmesinin artık bir değerinin kalmadığı düşünülür ve bazı kötülüklere itiraf edilebilir. Fakat burada daha sıcak iken mesele, 2013'ten bahsediyoruz. 8 sene geçmişken üzerinden, ki 8 sene aslında bir siyasi parti için çok kısa bir süreç. Dönüp Gezi zamanına baktığımızda, Gezi eylemlerine baktığımızda birçok insan dün diyebilir yani. Çok yakın bir tarihten bahsediyoruz. Hala sıcaklığını koruyan bir zamandan bahsediyoruz ve bunun etkilerinin o anda, o sıcaklıkta belki siyasi etkilerini hissedemesek de neden sonra aslında bunun nasıl bir kırılma yarattığını yıllar sonra da görüyoruz. O direnişler olmasaydı, tepkiler olmasaydı Erdoğan Bayraktar bugün bunu söyler miydi zannetmiyorum. Bir insana yaptığı kötülüğü eğer toplum bunun kötü olmadığını söylüyorsa onun da doğal olarak kendini suçlu hissetmez. Bunun en temel göstergelerinden bir tanesi savaşlardır. Savaşlarda insanlar, askerler toplum adına bir destek alarak diyelim savaştığında, her iki taraf için de bunu söylüyorum. Bir taraf diğer tarafın düşmanı ilan edildiğinde diğer tarafta sizi olduğunuz taraf neyse onu düşman ilan edebilir ve hiç kimse de kendini burada düşman hissetmez. Çünkü arkalarında bir toplumsal destek vardır. Bunun olmadığı anda zaten işler bozulmaya başlar. Vietnam'daki savaşı ABD'nin kaybetmesinin temel aktörlerinden bir tanesi de elbette ABD'deki halkların o savaşa karşı ciddi eylemleri, protestoları ve desteği çekmesiydi. O destek çekilince askerler de doğal olarak boşa çıkmış oldu. Ve döndüklerinde de zaten herhalde, ben de tabii filmlerden <laughs> biliyorum, başka nereden bileceğim, eleştirel Hollywood filmlerinden biliyorum. Tırnak içinde eleştirel. Ama hakkınca eleştiri yapan filmler de var. Full Metal Jacket gibi. O zaman insanlar boşa çıkıyorlar ve kendilerini gerçekten ne yaptıklarını sorguluyor oluyor olabiliyorlar. Sanıyorum burada da elbette Erdoğan Bayraktar toplumdan bu tepkiyi görmese yahut en azından hissetmese bu çıkışı yapar mıydı? Kendini böyle suçlu hisseder miydi? Çünkü çok ağır ifadelerde bulunuyor. Çok zannetmiyorum.
Bu yani toplumun bir şeye destek verip vermemesi onun suç olup olmadığı yönünde yasalardan gayrı olarak söylüyorum. Yasal olarak suç olması başka bir şey ama bazı şeyler yasal olarak suç olsa bile toplum olarak ona insanlar kayıtsız kalabilir, ilgisiz kalabilir ya da suç adletmeyebilir. İşte o zaman zaten işler karman çorman hale geliyor. Burada toplumsal bir yasal olarak üzerinde herhangi bir baskı olmasa da Erdoğan Bayraktar'ın toplumun bu tepkisi ya da hissettirmesi sayesinde elbette bunları söylüyor. Bunu ben bu açıdan zamanlamanın manidar olduğunu aslında düşünmüyorum. Bunu bugün değilse yarın, olmadı öbür gün söylemek zorundaydı. Çünkü bu konuda emin olsa kendinden, ki bazen insanlar gerçekten haklı olduğunu düşündüğünde bütün topluma karşı da konuşabilir. Bu nadiren olur ama olur. Özellikle bilim alanında bu böyle. Galileo'nun dünyanın yuvarlak demesi gibi. Bütün toplum hayır düz dese de onun bir şeyi yoktur. Galileo da hakeza ölümle tehdit edilmişti biliyorsunuz. Yani öldürülmekle dünyanın düz olduğunu söyle denmişti. O tamam peki dünya düz demişti ama dönüp mahkeme salonundan yaşamını kurtarmak için kerhen dediği bu düzlük meselesinden dönüp çıkarken mahkeme salonundan efsaneye göre mırıldanarak ama dünya yine de yuvarlak dediğini biliyoruz. Nereden biliyoruz? Orada olan birisi bunu söylemese o mırıldanmasını bugüne taşınamazdı. Yani söz, toplumsal baskı çok kritik ve değerli bir hale geliyor. İkinci mesele ise bununla birlikte ele aldığımızda dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bosna Hersek ve Karadağ ziyaretlerinden dönüşünde arada çok da fazla gündem olmadı bugünlerde ama yani dünden bu yana Erdoğan Bayraktar kadar konuşulmadı. Ama %7'ye çekileceğinin netleştiğini barajın, seçim barajının söyleyiverdi. Bu üstü örtük bir şekilde, üstü örtük değil aslında açık bir şekilde bizim gördüğümüz anketlerin de doğru olduğunun kabulü anlamına geliyor. Kimse herhalde şöyle bir şey demiyordur. Yani Türkiye'de demokrasi gelişsin, mecliste, parlamentoda daha küçük partilerde temsil edilsin diye bu kararı aldıklarını düşünmüyorsak eğer, ki hayat bilgimiz bize bunu söylüyor. Burada Cumhur İttifakı'nın önünü açmak için bunun yapıldığı anlaşılıyor. Fakat işte burada da başka bir sorun başlıyor. Siz aslında bunu kabul etmiş oluyorsunuz. Yani oylarınızın %7'ye çekerek düşük olduğunu kabul etmiş oluyorsunuz. Hatırlayın, %10 barajı üzerinden seçimlere daha önce bağımsız giren HDP tek başına girdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan o zaman başbakandı.
Eğer barajı geçemezsiniz ağlamak yok ama demişti. Yani barajı gayet aslında ilkesel olarak da savunan bir yerdeyken kendisi şimdi ilkelerinden kendi pozisyonu gereği vazgeçmiş olduğunu bir meselede daha, birçok meselede de böyle de bunları ayrı ama bir meselede daha vazgeçmiş olduğunu, ilkelerin duruma göre değiştiğini, pozisyonuna göre derhal sözünden vazgeçebileceğini bir kez daha görmüş olduk. Bu ama şöyle bir toplumda insanlarda bence etki de yaratıyor ve en önemlisi muhalif seçmende değil, iktidar seçmeninde de bir etki yaratıyor. O da şu, muhalif seçmen zaten her şeye rağmen, baskı altında olmasına rağmen, soruşturmaya uğruyor olmasına rağmen, tedirginliğine, kaygısına rağmen yerinden vazgeçmediği gibi, pozisyonundan vazgeçmediği gibi pozisyonunu güçlendirdi ve yükselmeye de başladı oyu. Burada şunu da söylemem lazım. Muhalif partilerinin çoğunun yönetimdeki pasifliğine rağmen, yani burada muhalif partilerin pasif ama seçmenin aktif olduğunu, günlük hayatta birbiriyle yönetimdekilerden daha fazla haşır neşir olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Kendi <laughs> yaşamımızdan biliyoruz. Ben kendi alışveriş yaptığım İYİ Partili, CHP'li, HDP'li insanlarla konuşuyorum. İktidar seçmeni olduğunu söyleyen insanlarla da elbette konuşuyorum. Çünkü günlük hayatta biz meclisteki gibi değil, biz görüşmek, konuşmak zorundayız. Yaşamak için buna mecburuz. Alışveriş yapmaya birbirimizle bir şekilde siyasi olarak ne kadar gerilsek de bu gerilim eğer üst safhaya sıçramadığı, sıçratılmadığı sürece bir şekilde ilişki kuruyoruz. Zaten o yüzden günlük hayattaki bu ilişki sorun olduğu zaman iktidarlar tarafından bu ilişkinin kesilmesi için zaten bazen o gerilim yükseltiliyor ve gerçekten de günlük hayatta da gerilimler, kavgaların dozu artıyor. Ama her şeye rağmen insanlar bir şekilde <clears throat> ya onlar yukarıda kavga ediyor da ezilen biz oluyoruz. Hangi partinin seçmeni olursa olsun biz tırnak içinde aşağıdakiler başka bir şey yaşıyoruz halindeler. Sonuçta sokakta, yolda, izde, otobüste beraber yan yana hareket ediyorlar ve iktidar seçmeninin, iktidarın zengin olanları tabii ki onlarla yan yana gelemiyorsunuz. Onlar ya ciplerinde ya makam arabalarında oluyorlar. Ama diğerleri için başka bir gerçeklik ortaya çıkıyor. Burada muhalif seçmen her şeye rağmen pozisyonunu korusa da iktidar seçmeni açısından şöyle bir durum da var. Bunu iktidar seçmeninin de anlayamayacağını zannetmek ciddi bir hata olur. İktidar seçmeni zaten meseleleri anlamıyor olsa <clears throat> Özellikle AK Parti için söylemek gerekirse kendisi kurulduğu andan itibaren ona yönelmezdi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Anlamıyor olsalar neden AK Parti'ye geçsinler? Sonuçta AK Parti'ye geçenler kimlerdi? Kısmen CHP seçmeniydi, kısmen DSP seçmeni. DSP diye bir parti kalmadı mesela şu anda. Demokrat Parti seçmeniydi, Doğru Yol Parti, Anavatan Partisi seçmeniydi. Sonuçta insanların bir meseleye bakışı var. Diyebilirsiniz ki neden peki bugüne kadar tavır almadılar? Bu sosyolojinin alanına girer ama benim gördüğüm kadarıyla, bu bir yorum tabii ki, güçlü olduğu öyle ya da böyle işler yürüdüğü sürece görmezden gelmeyi tercih ettiler. Kimi insanlar ise siz güçlü olsanız da eğer bir yanlışsa yanlış demeyi ilkesel olarak tercih etti. Yani kendi işlerinin iyi olmasını bir kriter almadı. Başkalarını da dert ediyor oldu. Ne yazık ki biz böyle bir dönem yaşadık. Başkasının dert edilmediği, kendinden gayrısının dikkate alınmadığı. İşte o yüzden zaten meydanlarda insanlar kimliğine bakılarak yuhalandı. Yani bu bir diğerini yok saymanın da ötesinde onu yuhalayacağı zaman, ona hakaret edeceği zaman varsaydı. Genelde mesela Aleviler üzerinden konuşacak olursak cemevleri çok azdır camilere nazaran. Bu insanlar yok sayılırlar. İbadetlerinde, oruçlarında dahi yok sayılırlar. Usulen kerhen genelde sağ iktidarlar bir usulen kutlar falan ama bu diğer esastan kutlamalar gibi olmaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla yok sayılan insanlar ancak ve ancak hakaret edilecekleri aşamalarda varsayılıyorlar. İşte o zaman varsınızdır. Çünkü hakaret edeceğinizin bir öznesinin olması gerekir. Bu bir şekilde örtük, bazen açık, bazen isim verilerek yapılıyor olabiliyor. Sonuçta şunu demeye çalışıyorum. Bütün bunlar kendinden gayrısını dikkate almamak, yok saymak. Soma'da da bu oldu mesela. 301 insan hayatını kaybetti. 301. Hani saymaya kalksanız 10 dakika sürer. Rakam olarak ele alsanız dahi 10 dakika sürer. İsimlerini saymanız, özneleştirerek isimlerini saymanız bir saat sürer. Ama orada dahi insanların akrabaları tekmelendi. Bu peki neden buna kayıtsız kalındı? Çünkü biz büyük bir şey yapıyoruz. Bu büyük olan şeyin yanında bunlar küçük meseleler gibi ele alındı. Şimdi işler tersine döndüğünde ise artık küçük meseleler bile büyük bir şeye dönüşüyor. 8 yıl sonra neden konuştu Erdoğan Bayraktar? 8 yıl boyunca nasıl durduğunu sorusunu cevap vermemiz lazım. Ki zaten kendisi de 8 yıl boyunca durup durup duramadığını, durduğu yerde duramadığını anlatıyor. Aslında insani olarak da ne kadar yaralandığını da anlatıyor.
Peki bir tek Erdoğan Bayraktar mı yaralanmıştır? Çoğu insan yaralıdır ama susuyordur, kaygısı vardır ki o dahi benim bir gücüm yok diyor. Hani başıma bunlar öldürebilirler diyor, kendi ifadesiyle söylemem gerekirse öldürebilirler diyor. Bu kadar kaygılı bir kişiden de bahsediyoruz. O zaman muhalif olanın ne hissettiğini de aslında anlatmış oluyor bir yandan. <clears throat> Kendisi içeride hala AK Partili olduğunu söylediği haliyle bunlar oluyor. Fakat burada dediğim gibi iktidar seçmenini de bu durumu elbette idrak ediyor. Güçlü olduğunuzda bu tür fireler vermezsiniz. Bu tür çıkışlar o olsa dahi hızla örtülebilirdi. Peki bu çıkışlar neden oluyor? Çünkü artık gücünüzü ve etkinizi kaybettiğiniz için insanlar yeni döneme, burada yaşın bir önemi yok. Burada Erdoğan Bayraktar'ın da esas olarak kurtarmaya çalıştığı şeyin parası pulu olmadığını idrak etmeliyiz. Para puldan bahsetmiyor kendisi. Kendisi adından, şanından, ünvanından bahsediyor. Bu başka bir şey. Benim ona bakışım, eleştirilerim ayrı. Ama onun durumunu anlamak ve anlatmak açısından söylüyorum. Dert ettiği şeyi anlamak açısından söylüyorum. Benim burada eleştirilerimi ayrı bir yere özellikle koymak lazım. Bu aynı zamanda hem bu anket sonuçlarının bir yandan seçim barajının %7'ye çekilmesi doğru olduğunu iktidar tarafından itiraf edilmesini de getiriyor. Mesela geçen gün hatırlarsınız Kılıçdaroğlu elektrik zamlarıyla ilişkili hani bir çıkış yaptı. Bu zamları size hesabını sorarız babında bir çıkış yaptı. <laughs> Derya Yanık ise yeni bakan, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı, yanlış söylemiş olmayayım. Şöyle bir tweet attı ona karşılık olarak. Biz 8 senedir 2.1 milyon haneye, insana elektrik faturası yardımı yapıyoruz. Rakam da verdi yanılmıyorsam şu kadar milyar lira toplamda diye. Fakat işte aciz böyle bir şey. Hani bunu söylerken 2.1 milyon hanenin elektrik faturasını ödeyemeyecek vaziyette olduğunu da söylemiş oldu. Bu arada bu ona başvuranlar, başvurmayanlar kimi gururundan, kimi onurundan, kimi ben muhalifim ne başvuracağım ya diyerek olabilir. Kendi ya da dayanışma ağını kurup o halde çözüyor olabilir ki biliyorsunuz İBB'nin de mesela Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde, İstanbul Büyükşehir, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hepsinin dayanışma kampanyaları olmuştu. Bunların hepsi engellendi biliyorsunuz.
Engellenme meselesi de şuydu, onu da bir parantez açarak söyleyeyim. Bu dayanışmayı engelleneceğini bilmiyor muydu bütün bu belediyeler? HDP'nin de dayanışma kampanyaları engellendi. Bence biliyorlardı ama mesele biraz da şöyle bir şeydi. Siz bunu yapmadığınızda ya da yapmaya girişmediğinizde dönüp zaten iktidar bakın hiçbir şekilde sizin yaranıza merhem olmayacak diyeceklerini öngördüler. Siyasi tecrübeyle bunu öngördüler. Ben de öngördüm. Gerçekten de bundan 3-4 gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan bunlar sizinle dayanışmaz gibi bir ifade de kullandı. Oysa bu dayanışma kampanyalarının en önemli şeyi, dayanışma elbette önemli ama onun yanında bir yandan da siyasi iktidarın ya engelleyecek size, çünkü karşı propaganda yapabilmek için bunu diyecek, yahut engellemezse de o dayanışma büyüyecek, bu sefer daha kötü çünkü iktidar olmadan insanlar meselelerini çözüyor olacak. Burada iktidar engellemeyi tercih etti. Bir engelledi, bir bıraktı, sonra geri engelledi, sonra geri bıraktı. Böyle ikircikli gidip gelen bir tavırda oldu. Neden artık eskisi kadar kararsız? Çünkü güçsüz. Güçlü olduğu zaman da zaten insanların gerçekten de dayanışmaya ihtiyacı olmaz. Güçlüyseniz olmaz dayanışmaya ihtiyacınız. Halkın da geliriniz yüksekse elektrik faturası derdiniz olmaz. Su faturası derdiniz olmaz. Yol parası derdiniz olmaz. Bütün bunlar gerçekten ekonomik olarak güçlü olmayla direkt alakalı. Bu anlamda artık çıkar cep telefonunu bakalım akıllı telefon mu seninki demenin hiçbir anlamı yok. Propaganda yapıyorlar, böyle yapıyorlar, yapılıyordu böyle biliyorsunuz. Bir yandan da onu da ayrıca parantez açarak gene söylemem lazım. Sizin HES olmadan, Hayat Eve Sığar kodunuz olmadan bir AVM'ye, bir okula, bir devlet dairesine hiçbir yere giremediğiniz yerde, insanların akıllı telefon almaya zorlandığı yerde elbette akıllı telefon ne yapıp ne edip alırsınız. Almak zorundasınız. Yani sizi buna zorunlu kılıp arkasından da bu zorunlu kıldığınız şey yüzünden zenginsin sen demek, bu ciddi bir manipülatif propagandadır. Onu da kenarda söyleyelim. Mesela çocukları bu online eğitimde hepsi bir şekilde tablet, bilgisayar almak zorundaydı. Aldılar da alamayıp intihar eden babaları da duyduk. İnternet sorunu yaşayanları da duyduk. Şimdi dönüp de bütün evlerde artık bilgisayar var demek ki çok zenginiz. Bu manipülasyondur. Bunlar artık bir yandan da zorunludur. Onu da söyleyeyim. Bir diğer zorunluluk meselesi ise tabii ki siz iktidar medyasının dışında yerlerden haber almak istiyorsanız YouTube, gibi mecralara girmek, bakmak, ne oluyor, ne bitiyor, gerçeği anlamak için bir yandan da mecburiyetiniz de var. Rotanızı çizebilmek, geleceğinizi görebilmek için ki Türkiye gibi ülkelerde bunlar çok kritiktir. Sistemin güçlü olduğu Avrupa gibi, ABD gibi yerlerde iktidarın değişmesi durumunuzu değiştirmeyebilir. Sistem güçlü çünkü, ama bizde iktidar değiştiği için, değiştiği anda durumumuz değişeceği için gerçekten de öyle. Erdoğan'ın başkanlığında başka bir ülke olur. Millet İttifakı'nın başkanlığında başka bir ülke olur. HDP'nin diyelim ortak olduğu, dayanış içinde olduğu bir ittifakta başka bir ülke olur. Her biri başka başkadır. Bu aslında bir şeyin, sistemin oturmamışlığında biz içgüdüsel olarak biliyoruz. Tamamlamam ve toparlamam gerekirse bu durumun kendisi %7 barajı, %7 düşürülmesi barajın seçimin yaklaştığını anlattığı gibi bize başka şeyleri de anlatıyor ve siz güçten düştüğünüzde artık ne yaparsanız yapın toparlayamazsınız. Doğru karar alsanız da toparlayamazsınız. Tırnak içinde doğru kararı diyorum. Panik halde çünkü hızla sonuçlarını görmek istiyorsunuz anket sonuçlarında ama ilkesel olan meselelerin eğer ilkeselse sizin için sonuçlarını hızla görmezsiniz. Sonuçlarını zamanla görürsünüz. O zamanın da zamanınız da yok ise eğer doğal olarak bir ay içerisinde, bir hafta içerisinde anketin değişmesini bekleyeceğiniz manevralar, olaylar yapmaya çalışırsınız. Onu da yapamazsınız. S-400'ü alacağım dersiniz, ertesi gün almayacağım dersiniz, sonra gene alacağım dersiniz. Bu manevralarınız sizin mesela temel politikanızın ABD ile artık bir bozulmaya uğradıysa, bir soruna uğradıysa değiştirmez. Değiştirilmesi gereken şey o esaslı tutuma geri dönmektir. Fakat buna dönmeye de artık vaktiniz, zamanınız yoktur. En önemlisi artık insanların size güveni yoktur. Ki zaten öyle olsaydı Erdoğan Bayraktar da bu açıklamayı yapmazdı. Erdoğan Bayraktar bu açıklamayı yapıyorsa açıklama yapamayanların durumunu siz düşünün. Peki, teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere, hoşçakalın.